Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hypnos'un destesiyle oynayacağız. Arkadaşlar Hypnos'un destesi bu, sadece öfke yok. Öfke dışında başka bir şey kullanıyor. O bende şu an açık değil. Hemen deniyoruz arkadaşlar Hypnos'un destesini. Buradan da Hypnos'a selam olsun. Umarım videomuzu görür. Güzel bir etkileşim alabiliriz yani.
Hile, hile kesin hile.
Mesaj sağ olsun.
Amına kodum orospu çocuğusu.
Daha yeni başladık, yolun başındayız.
Böyle bir şey olamaz.
Umarım biz de güzel yerlere geliriz. Arkadaşlar e, WhatsApp linkimiz var. WhatsApp linkimiz e, kanalımıza gidin arkadaşlar. Hakkında kısmında WhatsApp linkimiz var. Oradan bizi WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel muhabbetlerimiz oluyor. Çok güzel, eğlenceli eğlenceli oyunlar oynuyoruz. Sosyalleşiyoruz. Sadece Brawl Stars, clash royale değil, Brawl Stars da var. Başka oyunlar da var. Çok güzel, çok eğlenceli zaman geçiriyoruz arkadaşlar. Şu an çok güzel ilerledik yani. Hypnos gerçekten işini biliyor gibi. Şöyle büyücüyü arkaya yolladım. Minyon sürüsünü yollasak güzel olur. Tamam, idare eder.
Senin kafanı sikeyim.
Bir tane daha vur büyücü, güzel. O kuleyi açalım ya. Bir dahakine öfke basacağım. Arkadaşlar burada önemli olan sabırlı davranabilmek. Hadi bakalım. Ya bir tane daha vursaydı tamamdı ya.
Şöyle kullanırsak işe yarar belki. Boşa gitti ya. Gerçekten şundan nefret etmeye başladım ya. Güzel. Oo, kötü oldu. Çok kötü oldu. Minimle kazandık. Gerçekten minimle kazandık. Gerçekten iyi oyundu. Umarım bir daha böyle olmaz ya. Milimle kazandık arkadaşlar. Gerçekten. Hemen bir oyun daha atalım. Arkadaşlar söylediğim gibi hakkından kısmına gidip WhatsApp grubumuza e, katılabilirsiniz. Çok güzel vakit geçiriyoruz. Güzel oyunlar oynuyoruz. Hypnos'un yani e, beğendim ya. Hypnos'un kartlarını beğendim. Destesini beğendim. Yine büyücüyü şöyle yollayalım. Bir iki kart değişik ama yani yani farklı. O bizde yok çünkü. Yani daha bizde yeni yeni başladık oynamaya. Uzun zaman oldu bırakalı. Yani çocukluğumuzun oynuyor. Ben bunu lisede oynuyordum. Ortaokulda oynuyor muydum hatırlamıyorum ama lisede çok oynardım. Ne bileyim ya. Şöyle evke bassak. Kuleyi açtık. Açamamışız, tamam. Bence şu an gayet yine öndeyiz. Hadi bakalım. Güzel iki tane vurdu.
Ya yanlış yere kullandım. Neyse, bizim acilen kule açmamız lazım. Çok çok acil kule açmamız lazım. Çünkü açacak yani. Durduramam ben onu. Hayır ya, kaybettim mi ya? İnanmıyorum gerçekten ya. Hadi vur. Abi inanmıyorum ya. Çok sinir bozucuydu ya. Neyse. Son bir el daha atalım arkadaşlar. Yani on üzerinden puanım yedi falan. Güzel ama yani tam bir saldırı yok sanki ya. Savunması güzel. Evet arkadaşlar, son oyunumuz olacak. Bakalım. Şöyle kraliyet devini yolladım. Şu an iksir mi biriktiriyor anlamadım ki ya. Bu ne yapıyor şu an? Neden bir şeyler kullanmıyor? Kötü oldu ya.
Tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstüne çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Minyon sürüsünü şöyle arkaya yolladım. Kraliyet devini yollayacağım arkadaşlar. Şöyle kraliyet devini de yolladım. Şöyle de öfke bastım. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun derken çok kötü şeyler oldu. Neyse. Çok da kötü değil ya, tamam. Şöyle tam zamanında bassam da oha ya. Adam son dakika bizi mahvetti ya. Hadi bari bir işe yara. Çok güzel. En azından aldık. Hadi bakalım. Ya yine onu kullandı, inanmıyorum gerçekten ya. Şöyle. Ne kadar etkili olacak. Hadi bakalım. Alırsa güzel olur. Hayır, yine bir etki etmedi ya. Hadi biraz şeyden etkilen. Aldık. Yüksek ihtimalle aldık ama yani kan kusturdu bize ya. Aldık. Bize kan kusturdu arkadaşlar. Gerçekten bu da çok iyi oyundu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.